Avrupa ve Amerika Çin nüfusunu ve Hindistan nüfusunu kırmak için mikrop harbi hazırlığındadır. Mikrop üretiyorlar Amerika'da. Ve stokluyorlar. Ortaya çıktı bundan birkaç kişi öldü de hemen örtbas ettiler. Bu Çin fazla azdı. Bunları biz azaltalım. Su kaynaklarına bir günde bu mikrobu basacaklar, pompalayacaklar. Bir günde Çin'de belki bir milyar insan ölecek. Buna vicdanı razı olan bir adam aya gitti diye, buzdolabı yaptı diye, bilmem ne yaptı diye medeni mi olacak? Mikrop harbi hazırlığındadırlar. Benden duyun. Belki sizin nesiniz bunu görecek.